Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşegül Alanlı. Bugün sizlerle çok kolay bir duvar süsü yapacağız. İsterseniz salonda daha farklı renklerle, isterseniz de çocuk odalarında kullanmak için harika bir duvar süsü ve çok kolay bir duvar süsü. Rengarenk yapacağım ben. Çocuk odası için düşündüm. İsterseniz sonbahar tonlarında kullanabilirsiniz ya da taş rengi tonlarında kullanıp salonunuzda da değerlendirebilirsiniz ya da mavi tonları, lacivert tonları çok daha şık olabilir. Elimde rengarenk ipler vardı, o yüzden ben bayağı renkli yapmayı istedim. Çok kolay. 1,5 metre uzunluğunda iplerimi kestim. Hepsinden 8'er tane, her renkten 8'er tane kestim. Ben 4-4 olarak kullanacağım. Şöyle 40 santim 42 santim civarı bir odunum var. Çok büyük bir şey olmayacak. Ama tabii isterseniz daha büyük modellerde, daha farklı çalışmalarla ya da farklı örgü teknikleriyle yapabilirsiniz. Önce ben lila ile başlayacağım. Şimdi birazcık yaklaştırayım sizi. Yaklaştırmadan önce de iplerden bahsedeceğim hemen. Hazır buradayken. İplerimizin satışı açıklama kısmına bıraktığım linkte mevcut. Her renk var hemen hemen. Yani dönem dönem renk sayıları değişiyor çünkü hızlı tükendiğinden dolayı. İsterseniz 20'ye yakın renk var. Hepsini açıklama kısmındaki linkten inceleyebilirsiniz. Sitemiz üzerinden satışını sağlıyoruz. Onun dışında daha önce bahsetmedim ama anahtarlık aparatları, metal veya plastik halkalar şeklinde birkaç böyle aksesuarlar da getirmeye çalışıyorum. Şu anda elimizde mevcut. Onları da dediğim gibi görebilirsiniz sitemizden. Onun dışında yapmamı istediğiniz modelleri benimle paylaşabilirsiniz. Onları da Instagram adreslerimden bana ulaştırırsanız eğer ben sıraya göre onları yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. 4'er tane 1,5 metre uzunluğunda her bir düğüm için ip kullanacağım. Şu şekilde ben ilk başta şu asma yerini yapmış bulundum ama sonradan da ekleyebilirsiniz. Önemli değil. 4 tane 1,5 metre ip kestim ve ikiye katladım iplerimi. Direkt hiç sırası veya üst üste binmesi vesaire hani o kadar dikkat etmenize gerek yok. Zaten duvarda olacağı için iplerimi şu şekilde üstüne attım. İpimi üstünden attım. Arkada oluşan halkadan geçirip arkaya çektim. Eşit olmasına dikkat etmeniz yeterli olur. Ucunu püskül bırakacağım için daha şık görünecektir. Şöyle istediğiniz sıklığa göre, istediğiniz renk sayısına, sırasına göre ayarlayabilirsiniz veya uzunluğunu. Ben birazcık uzun bıraktım. Daha sonra kısaltması ve tarama olayı yapacağım için daha kolay olmasından dolayı biraz daha uzun bıraktım. Üzerine öreceğim miktarı kısalı uzunlu yapmak istediğim için ipimi bu şekilde taktım. İstediğiniz gibi bunu kaydırabilirsiniz dediğim gibi.
Ben şu şekilde tutacağım. Diğer iplerimi de nasıl taktığıma yaklaştırıp göstereceğim. Şimdi ilk ipimizi takmıştık. Daha sonra pembeyi kullanacağım ben. Alt kısımdan iplerimi eşitliyorum. Daha sonra ipimi odunun üzerine sabitleyeceğim. Şu şekilde iplerimin uçlarını birleştirdim. İki ucu da birleştirdim. Daha sonra oluşan halkayı tuttum. Şu şekilde tuttum. İpimi üstten atıyorum arkaya doğru. Ben daha dolgun görünmesi için 4 tane ip kullandım ama isterseniz daha az da kullanabilirsiniz. Daha fazla da kullanabilirsiniz. Daha dolu durmasını isterseniz. İpimi üstten attım arkaya. Önde kalan ipimi arkadaki halkadan geçirdim ve çektim. Şöyle, ay bayağı yoğun oldu aslında ama üzerine öreceğim için biraz daha ben daha da daralacağını düşünerek biraz fazla kestim iplerimi. İsterseniz dediğim gibi daha az, daha sıklığını az yapabilirsiniz. Şimdi sıradaki ip olarak ben mint yeşilini kullanacağım. Artık su yeşili, mint yeşili <laughs> hangisini derseniz. Aynı şekilde ipimi birleştirdim. Üstten attım. Şöyle arkada halkam oluştu. Bu halkamın içinden ipimi geçirip çektim. Şurada bir pembelik var. Ay, rengarenk olacak gerçekten. Umarım beğenirsiniz. Lütfen yorumlar kısmına istediğiniz, beğendiğiniz şeyleri yazmayı unutmayın. Beğendiğiniz, beğenmediğinizi de yazabilirsiniz. Evet, şimdi iplerimin tamamını bu şekilde taktım. Biraz da ışık açtım sizin için. Daha net renklerimin renk diyemedim. <laughs> Renklerim daha net görünmesi için. Daha canlılar çünkü. Baktım birazcık koyu renkli çıkmışlar. Hemen ışık açtım. Şimdi ben bunların üzerine, bu renkli iplerimin üzerine normal kare düğüm tekniğiyle bir teknik uygulayarak örgümü yapacağım. Ama şöyle, ben 2.25 uzunluğunda krem ip kullandım. Üzerine krem ip öreceğim. Hepsinin üzerine krem ip öreceğim. Hepsinde aynı tekniği kullanacağım. Sadece boylarını, bir tane ipimi kestim, arkaya aldım. İpimi arkaya aldım. Şöyle yaklaştırayım.
İpim arkada. Sağdaki tarafı ortaya aldım. Soldaki tarafı üzerinde ve arkadan geçirip çektim. Şöyle ilk düğümümü atmış oldum. Aynı işlemi soldan sağa yapıyorum. Soldaki ipim üstte, sağdaki onun üstünden, arkadaki halkadan. Ve tamam. Şu anda tamamlanmış oldu. Sağdan tekrar, soldan tekrar. Zaten bu tekniklerle ilgili bir videom var. Onu da bırakırım sizin için kartlar kısmına yukarı sağ köşeye. Oradan izleyebilirsiniz. Şöyle birazcık ortaya alayım. Gördüğünüz şekil daha net olsun. Şimdi sağdan attım. Bu istediğiniz ölçüyü verebilmek için ben 2.25 kullandım ama daha uzun da olabilir. İlk başta 4 kesmiştim. <laughs> Ama sonra çok uzun geleceğini, boşa gideceğini düşündüm. Ama bakalım kısa mı gelecek, uzun mu gelecek? Ölçülerle ilgili zaten ben açıklama kısmına ölçülerini belirtiyorum. Oradan da takip edebilirsiniz bu şekilde. Hepsini tamamıyla bu şekilde öreceğim. Ne kadar ölçüsünü, ne kadar ördüğümü de en son size göstereceğim. Şimdi ben bu kremi yettiği kadar ilk ipime öreceğim. Sonrasında size göstereceğim dediğim gibi. Şimdi bu şekilde bu kadar çıktı benim 2.25 olarak kestiğim kremimden. Ben şimdiki bir sonrakinde 3,5 keseceğim. Hatta bunu da sökeceğim. Direkt 3,5'la yapacağım. Çünkü kısa ipim çok uzun olduğu için renkli iplerin boşa gitmesini istemiyorum. O yüzden bir tane böyle kestiğimi düzeltip uzun kestiğimle yapıp daha düzgün olmasını sağlayacağım. 3,5 metre 4 metre civarı keserseniz eğer en azından sizin için daha örmesi, istediğiniz yerde bitirmesi daha kolay olur. Şimdi 4 metre, 3,5-4 metre arası kullanıp iplerimi hepsini öreceğim. Daha sonrasında kısalığına uzunluğuna hep beraber karar vereceğiz. Şimdi bu şekilde 4 metre ip kesip ilk kısmın uzun olmasını istediğim için ilk kısmı 4 metre kesip tamamladım. Diğerlerini de bu şekilde kesebilirsiniz ya da 3,5 kesip bir tık daha kısa kullanabilirsiniz. Zaten eşit olmadığı için örme işleminde bir taraf sağdan bir taraf soldan olduğundan dolayı iki tarafta eşit uçlu şekilde kalmıyor. Şimdi ben en son kısımdaki bağlama yerini göstereceğim. Ona göre orantısız bir şekilde hepsini birisi kısa birisi uzun istediğim uzunluğa göre ayarlayıp kısalı uzunlu kısalı uzunlu yapıp en son hepsini bitireceğim. Daha sonra size tarama kısmını göstereceğim. Şimdi önce birleştirme kısmını yapalım. Şimdi buraya kadar ördük.
Bu ördüğümüz kısımda sağ tarafta kısa, solda uzun kaldı. Şöyle uzaktan göstereyim. Bunu arka kısımda normal düğüm olacak şekilde tek düğüm yapıyorum arkaya. Ve bu şekilde düğümüm tamamlandı arka kısımda. Bu düğümümü bitirdim. İsterseniz bir düğüm daha atabilirsiniz ama ben çözüleceğini sanmıyorum. Ama yine de garanti olsun, atalım. Evet, şimdi şöyle iki düğüm yapıp iyice sıktık. Şimdi bunu keseceğim ben. Kesip bu beyaz kısımların görünmemesini sağlamak istiyorum. Bir de tabii bozulmasın, dik dursun. Şöyle kremleri kökünden kestim. Şimdi diğer kısımlar için dediğim gibi kısalı uzunlu yapacağımdan dolayı bazıları kısa bazıları uzun, farklı farklı şekillerde deneyeceğim hepsini. Şimdi bunu mesela biraz daha kısa bırakacağım şöyle. Ona göre püskülü daha kısa olacak. Diğeri mesela biraz daha uzun olabilir. Ona göre kendiniz ayarlamanızı yaparsanız daha iyi olur. Ama dediğim gibi alt kısımda şu kadar. Yani bir karış bir püskül kalıyor. 4 metre kestiğinizde 1,5 metre için konuşuyorum tabii ki ben. Ama tabii size uzun geldiyse birazcık ucundan kesersiniz. Ona göre ayarlamasını yapabilirsiniz. Şimdi ben hepsini istediğim uzunluğa göre ayarlayıp kısalı uzunlu zikzaklı şekilde hepsini yapıp ona göre en son size tarama kısmını göstereceğim. 4 metre kesmeye karar verdim. Tüm krem iplerimi 4'er metre olarak kesip fazlalarını kestim. 4 metre olduğunda uzun kısımları tamamlayabiliyordum. O yüzden bu şekilde düzgün gözükmesi için 4'er metre keserseniz daha iyi olur. 3,5 birazcık kısa geliyor çünkü. Onun dışında şimdi sadece tarama kısmı kaldı. Kesip tarama işlemini yapacağız. Kesme işlemini de orantısız şekilde aynı burada gördüğünüz gibi kısa olanları daha kısa püskül, uzun olanlar daha uzun püsküllü şekilde kalacak. Ona göre kesim işlemini yapacağım. Şimdi keselim ve en son tarayıp son halini sizlere göstereceğim. Şimdi her birini 20'şer santim olarak bir ölçeceğim. Yani şöyle 20 santim, 18 santim civarı iyi olacaktır. Ben 20 santim kesip taradıktan sonra biraz daha kısaltma işlemi yapacağım. Şöyle ölçtüm ve kestim. Gördüğünüz gibi. Hepsinde aynı boyu kullanacağım. Zaten uzunlar uzun kalacak, kısalar da kısa olarak kalmaya devam edecek.
Şimdi ben bu şekilde bir kedi tarağı kullanıyorum. Zaten çoğu videomda gösterdim. Şöyle metal başlıklı herhangi bir marka, birebir aynısı olmasına gerek yok. Herhangi bir markayı veya markasız bir ürünü kullanabilirsiniz. Ben Pet Shop'tan almıştım ama internette de mevcut. Tek taraflı olanları tercih ederseniz daha uygun fiyatlı oluyor. Çünkü şu arka kısmını hiç kullanmıyoruz. Evet, bu şekilde tuttum ipimi. Uzun olduğu için biraz taraması zor. Ama isterseniz önce uçlardan başlayın. Nasıl rahat edecekseniz. Şöyle. Evet, tarama işlemini tamamladığınızda bu şekilde son halini almış oluyor. Gördüğünüz gibi. İyice taramanız gerekiyor bu şekli alabilmesi için. Hepsini tamamen hızlı hızlı tarayacağım ben. En son size son halini göstereceğim. Evet, son hali bu şekilde. Alt kısımları taradım. Tabii daha çok taramanız gerekiyor. Ben bayağı bir taradım. Bu şekilde. Şöyle yakından da çekeyim. Ölçülerle ilgili, iplerle ilgili ve yapmamı istediğiniz modellerle ilgili bana ulaşabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın.